Paris Saint Germain Futbol Akademisi tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de faaliyetlerini sürdürüyor. İşte o akademilerden biri de yedi aydır Trabzon'da faaliyetlerine devam ediyor.
Bizde sadece futbol eğitimi yok, İngilizce eğitimi var, pedagog eğitimi, beslenme eğitimimiz ve e, çocuklarımızın kişisel gelişimlerini artırabilmek için birçok eğitimler veriyoruz. Paris Saint Germain e, diyor ki benim akademime kayıt olan her sporcu Paris Saint Germain Futbol Kulübü'nün oyuncu adayı. E, biz denetlenen bir yapımız var. E, takip ediliyoruz. E, her ay denet, çocuklarımıza performans karnesi dahi veriyoruz. Burada çocuklarımız yıl içinde altı kez turnuvaya gidiyor. Orada izleniyor Paris Saint Germain altyapısından gelen hocalar tarafından ve yılda en az iki kez de Paris'e gidiyoruz. Burada Messi, Neymar, Mbappe dahi çocuklarımızın antrenmanını izleyebiliyor, maçlarını izliyor.
Paris Saint Germain Trabzon Futbol Akademisi'nde eğitim gören sporcular saha içinin yanı sıra saha dışında da çeşitli eğitimlerden geçiriliyor.
Bizim amacımız sizi Paris Saint Germain metodolojisiyle yetiştirip sporcularımızı kaliteli bir birey, iyi bir insan, okulunda başarılı bir öğrenci haline getirmek. Çünkü bizim birinci kuralımız akademik başarısı düşük olan hiçbir sporcuyu burada antrenman almıyoruz.
Biz öncelikle Paris Saint Germain Akademi olarak sporcularımızın iyi bir birey olmasını amaçlıyoruz ve bu doğrultuda sadece saha içine değil, saha dışındaki eğitimlere de önem veriyoruz.
Paris Saint Germain Futbol Akademisi'nde kız erkek toplam seksen beş sporcu eğitim alıyor.
dört yaşımda futbola başladım. Ben burayı bilmiyordum. Sonra biz burayı öğrendiğimizde çok güzel eğitimler almaya başladım. Kendimi çok daha iyi geliştirmeye başladım.
Mevkin ne?
Mevkim kalecilik.
Kaleci. Peki örnek aldığın bir kaleci var mı?
Evet. Neuer ile Muslera.
İleride milli futbolcu olup çok iyi yerlere gelmek istiyorum.
Peki mevki?
Mevki sağ açık.
Altı ay oldu buraya geleli. Çok iyi eğitim alıyorum.
Pilot ya da başka hayaller kuruyordum ama seçtim sonra futbolcu olmak. O yüzden de annem bana, beni en uygun olarak buraya yazdırdı.
Ben burada ilk açıldığından beri eğitim alıyorum. E, Trabzon'da böyle bu kadar üst düzey bir eğitim alanı olmamıştı. Hayallerim futbolcu olmak.
Yaklaşık iki buçuk ayda zaten değişimi görmeye başladık ve e, her zaman e, hocaların desteği büyüktü. E, Emre Bey'in de desteği büyüktü bu anlamda. Çok güzel bir ekiple çalışıyor zaten Paris Saint Germain Trabzon. E, dolayısıyla oğlumdaki değişimden son derece memnunum.
Böyle bir teknik altyapının Trabzon'a kazandırılmış olması bizler için e, gurur verici bir durum. Çocuğumun bireysel durumuyla ilgili baktığımızda da gerçekten dünyaca ünlü bir markanın bir parçası olmak, ona aidiyet duygusu hissediyor olması onun gelişimine ciddi anlamda katkı sağlıyor.
Paris Futbol Akademisi Trabzon Akademisi'nde eğitim gören sporcular buradan sonraki süreçte de Paris Saint Germain veya çeşitli takımlarda futbol yaşamlarını devam ettirme şansını da yakalıyor.